Herkese selam arkadaşlar. Bugün Clint oynuyorum. Sıralı maçtayız. İki girdik takımdaki Balmond ile birlikte. Kendisi de e, video falan atıyor YouTube'a. Atıyordu herhalde, bu ara bırakmış. Öyle söyledi, video çekelim diye paylaşırsın falan dedim. Olur, uyar. Öyle girdik, oynayacağız. Sonradan seslendiriyorum. Gece iki gibi falan oynadık bu maçı. Eee, o şekilde işte. Ya bundan önce daha da maç attık. Hani güzel bir maç çıksın gibisinden. Ama e, bazı toksikler var. Yani kime denk gelirse o taraf kaybediyor. Artık oyun oynanmaz bir durumda ya. Yani solo, duo, trio. Yani takımına gelen adam belirliyor senin kazanıp kazanmayacağını. İstediğini yap. Mesela bu da karşıda. Maçta karşıdaydı. Ya şu İlhamlı Moskov'u çok mu seviyorsunuz? Onu anlamadım bunu. Ne zaman girsem karşımda Moskov var. İlhamlı Nathan var. Burada denedik fakat kaçtı. Burada yapacak bir şey yok. Alsaydık iyiydi, öne geçerdik de. Sıkıntı değil. Bu ara Clint'e sardım. Gayet güzel vuruyor. Sağlam hasarı var. Nana gelmiş zaten bizi. Bakmış orada mıyız diye. Ama çoktan gittik yeğenim, biz o yollardan geçtik ya. X P alıyorum. Gold'daki adam eziliyor. Gold'a gidiyorsun, X P'de bir şeyler oluyor. Hiç böyle hani çekişmeli oyun, sabit maçlar dönmüyor. Ya eziyorsun ya eziliyorsun. Yani bu maçta zaten göreceksiniz şimdi, önden info vermeyeyim. Yani hep böyle salak salak olaylar. Ya hiçbir şey kasamazsın, bir başarı elde edemezsin yani böyle iki üç girerek. Adam ne bileyim bir tane main'i var, atıyorum Fanny. Banlanıyor, ben gittim ya, ben oynamıyorum diyor adam. A F K. Veya ne bileyim hiç sallamıyor oyunu. Ya bu oyun Fanny'den mi ibaret yani senin için? Böyle düşünüyorlar, gerçekten böyle düşünüyorlar. Adam oran attım niye banlıyorsun diyor, ben fit diyor. Ya oğlum mal mısın? Burada Gus geldi. Deniyor, deniyor. Bir şeyler yapıyor. Bu trollüyor işte bak. Görüyor musun? Ya bu normal bir oynama şekli değil. Bu bildiğin trolledi yani adam. Düşün takımında olduğunu. Ne yapacaksın? Uğraş dur. Clint kill aldı. Bak Moskova iki tane vuruyor. Kuleden gol çekiyor. Ne yapacaksın?
Moskova'nın da canı yok. Kuleyi açacak. Ne yapacaksın? Nasıl tutacağım bu Clint'i? Yani o yüzden böyle adamlar geliyor. Oyunun anasını affedersiniz öpüyor. Ondan sonra da rahat rahat takılıyorlar. Baksana hala üstüme geliyor. Yani flash attın. Flash attım. Çıkman gerekiyor yani. Orada geri çıkman gerekiyor. Hala üstüme geliyor. Bildiğin troll yani adam. Bunu kesemez miyiz? Kesememişiz. Devam ederim. İlerideymiş. sekiz bir oldu skor. Geldi bak bize Moskova kill vermedi. Gus kill verdi. İki kill'i de ondan aldık. Yani A D C oynadığını düşün. Karşındaki adam ormancın gelip ölüyor. Sövmez misin? Oğlum mal mısın dersin yani. A D C bir sonuçta yani ufaktan bir kıvılcım alsa direkt parlıyor. Baksana iki K'ya üç buçuk K farm olmuş. bir buçuk K fark yemiş. Gold lane'deki ufacık hatalar direkt fark yaratıyor yani. Ya bunun öncesindeki maçlarda da bizde vardı böyle adamlar. Biz ağlıyorduk işte niye fitliyorsun diye. Ya onda da adam sur çekiyor ya. Ölüyor sur ver. Ölüyor sur ver. Ne bileyim adam tank geliyor Atlas alıyor. sıfır sekiz oynuyor. Diğer el Mino geliyor sıfır yedi sıfır sekizde o oynuyor. Yani bu kadar ölmene gerektiren bir şey yok ki aslında oyunda. Veya bilmiyorsan tank oynama. Ne bileyim support oyna, geride takıl, bir şeyler yap. Zaten üç girmişiz, beş girmemişiz. Hani karşıda kim var da yani bu kadar zorlanıyorsun, sekiz kez ölüyorsun. Gecenin olmuş ikisi hala maç oynayalım da bir video atalım diye uğraşıyoruz. Adamlar gecenin ikisinde ayakta duruyor İlhamlı Moskova oynamak için. Abi böyle bir şey yok ya. Baksana iki tane vuruyor. Veya Gus alıyorsun, fitliyorsun. Gecenin ikisinde. La git uyu ya. Başka işin gücün yok mu gelmişsin burada uğraşıyorsun. Ya bizim Balmond'u kesememişler. Kendisi T R bir Balmond'tu bir ara. Sanırım Global Birliği de vardı. Balmond oyuncusu. Mevlana Reislerden birisi.
Ya Gus hala trollüyor. Görüyor musun? Yazık kafana çocuk. Ne gerek var ki? on yediye bir. Bu maç on yediye bir olacak bir maç değil. İlhamlı Moskov'unuz var sizin. Sana bir yiyor adam artık. Ya kafayı yiyorsun işte <laughs> böyle olunca. Yani bir hani karşı koyun, bir şey yapın. Ama yok, adam direkt diyor ki ben fit diyor kız. Adam ne bileyim main'imi banladı, ben fit. Da flash'ı koyacağız mecbur. Artık oyun bitecek zaten. Dakika yedi buçuk sekiz gibi bitecek. Aa, ölmemiş, ölmüş. Ve Atlas aldı rakip. Biz de Digi aldık. Zaten o yönden de birazcık eee, sıkıntılıydı maç onlar için. Ya bu maçın oluru sanki bizdik zaten. Ama belli olmuyor ki, adam alır Digi'yi elli kez ölür. Ve rakip de Chou da A F K'ymış. Baksana yani bu oyuna girenin suçu değil ki, bu adam A F K kalıyor yani girip. Ama yapacak bir şey yok, bu bize de geliyordu. Geldi de yirmi kill alıp yeniliyordum. Bir bronz var, bir A F K var. üç girmişiz. Ne yapacaksın? Yenileceksin. Kaderine mahkumsun yani. Yeniliyorsun on üç gidiyor, on gidiyor, bir şeyler gidiyor. Yeniliyorsun sekiz geliyor. O da saçmalık. Hasar tablosu şöyle yüzde otuz iki fight'a da katılmış. yüzde kırk iki de kule hasarı. E fena değil, burada geçmiş maçları göstermek istedim. Yani bak girdik bir dört gelmiş. Hani ben de fena kötü oynadım ama Dyrroth'a bak Allah için. dokuz bir oynuyor. Burada sıfır sekiz oynuyor tank. Rakip Beatrix on iki dört. Hani bir şey yapamıyorsun ya. Bir şey yapamıyorsun yani. Bu videoluk da böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.